Akyazı Belediyesi'nin bir yılda neler yaptıklarını, daha çok yapamadıklarını değerlendireceğimiz ciddi ve geniş kapsamlı bir toplantımız olacaksa da, gerçi geçen arkadaşlara şey yaptım, rica ettim Akyazı Belediyesi'nin 2014 Mart ayından beri yaptığı hizmetlerle ilgili bir klasör tutalım dedim, klasörler tutalım dedim. Baktım arkadaşlar Mart 2014, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz diye klasörler getirmişler yani. Gerek yok dedim. Bu föy kağıdına bile sığabilir dedim. Yani bu kadar klasör harcamanıza gerek yok. Çünkü belediyenin yaptığı bir şey yok. Geçtiğimiz meclis toplantısında denetim komisyonuna Sayın Hasan Akçan Beyefendi lütfettiler. Bizim partimiz meclis üyelerinden herhangi birisini kabul etmedi. Tabii ki bu AKP iktidarında illaki sığınacağı bir kanun vardır, bir kural vardır. Ama onun tercihi. Fakat şeffaflıktan dolayı bize konuşan, şeffaflığı burada bize yakışmadığı için biliyorsunuz ne demek olduğunu, onu ben zikretmeyeceğim. Şeffaflığı o şekilde bahsetmesindense bir tane meclis üyemizi denetim komisyonuna alarak nasıl bir şeffaflık olması gerektiğini aslında hem bize anlatmış olur hem de halkımıza anlatmış olur kanısı içerisindeyim. İnşallah bu yanlışından Hasan Akçan Beyefendi önümüzdeki meclis toplantısına kadar dönmüş olur. Yoksa üzülerek söylüyorum ki denetim komisyonunda bir tane muhalefet vekili, muhalefet meclis üyesinin olmaması demek, yani acaba orada ne yapıyorlar diye insanların aklına haklı olarak soru işaretleri getireceklerdir. Bu soru işaretlerin gelmemesi adına, hakkında şaibeler olmaması adına, ahlaki ve etik olması açısından bu yaptığı yanlıştan dönmesini huzurlarınızda kendisinden istirham ediyorum. İnşallah önümüzdeki meclis toplantısında meclis üyelerimizden bir tanesini denetim komisyonuna alarak bu hatasından da dönmüş olur kendileri. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken katılımlarınızdan dolayı değerli hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın gözde temsilcileri, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Politikalardan sorumlu bakan yardımcısı, yani bakanın yardımcısı Çiğdem Erdoğan Atabek hanımefendiye. 2011 yılında çıkarılan kanunla milletvekili olamayanlara, belediye başkanı olamayanlara, seçilemeyenlere, gel sen de burada takıl, maaşını al, biraz da oyalan yeri olan bakan yardımcılığı görevi bulunan bu hanımefendi her gittiği ilçede olduğu gibi Akyazı'da da Kaymakam Bey'in, yani mülki idare amirinin koltuğuna oturmuş amaçsız toplantılarına devam etmiştir. Burada aslında kendisini anlıyoruz. Yaşı da genç, bir heyecanı var. Zaman da yaklaştı. Zaten kendisi de Hendek'te olduğunu söylüyor. Kendini tanıtma çabası içinde. Biraz daha ilçeleri gezip basına çıkıp Çiğdem Erdoğan Atabek ismini hafızalara kazıma peşinde. Yani bu hal ve hareketlerimiz tarafımızca olduğu gibi halkımızca da hoş karşılanmadığından burada değinmek istedik. Nedir bu koltuk sevdası? Yani seçimler yaklaştıkça amaçsız geziler, basında yer alma telaşınızı anladık da. Yani burada biraz ironi yapayım diyorum. Yani anlamaya çalışıyorum bu şeyi, Çiğdem Erdoğan Atabek'i. Yani acaba burada bir seçilmiş bir belediye başkanı var. Sonra milletvekilleri var Sakarya'da temsil edilen. Bir şey var yani AKP ilçe başkanı Fevzi Bora var. Yani biliyoruz Hasan Bey'in de Fevzi Bey'in de Ankara'ya zaman zaman gittiğini biliyoruz. Acaba Ankara'ya gidip bir şeyler anlatıyorlar da bunlar Akyazı ile ilgili yani ne istediklerini anlamadıkları için mi geldi acaba buraya? Çiğdem Hanım. Acaba ne demek istiyorsunuz? Ben burada yerinde göreyim diye mi anladım? Şey yaptım. Ve eminim ki bu sorunları anlatırken de gerek Hasan Akçam başkanımız olsun, gerek Fevzi Bora ilgili bakanlıklara gidiyorlardır. Herhalde sadece Çiğdem Erdoğan Atabek'in yanına gitmiyorlar.